Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Saat üç dört gibi misafirlerim gelecek. O yüzden hızlı bir şekilde hemen kahvaltımızı koyduk. Şurada da tavuklarımı çıkardım. Bunları pişireceğim. Kızım da burada. Lavi. <laughs> Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. İyi ki Rabbim seni bana vermiş. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle şimdi etrafa makine çekiyorum. Oturma odası da bitti. Toparladım. Sadece yerleri silip bunu yerleştireceğim. Şimdi bunları hızlı hızlı yerleştireceğim. Şimdi tatlı yapacağım tabii. Şunlar dursun burada. Şöyle keke başladım. Haşhaşlı revani yapacağım. Haşhaşlı kek. Şöyle kekimin şerbetini döktüm. Yok yok, baya karışması lazım.
Ya Siboş bayağı bir şey yaptı.
Tavuğumu buraya koydum.
Siboş.
Mor lahana mezesini yapacağım. Şöyle bunun üstüne koydum. Pilav koyacağım üstüne. Bu arada gelen misafirlerim, söylemeyi unuttum. Dayım, ablam, kuzenim, eşi, bir de çocuklar. Bir de yeğenim gelecek. Bayağıdır görüşmüyoruz. İnşallah bugün bol bol hasret gidereceğiz.
Yemeklerimiz hazır. Şimdi doldurup götürüyoruz. Bir kısmını kızarttık. Bu köy tavuğu arkadaşlar. Bir kısmını da bu şekilde tüketeceğiz. Pilavımız da hazır. Yemeğimizi yedik. Etrafımızı toparladık. Şimdi sıra tatlılarda. Şöyle çerezimizi doldurduk. Ben de son dakika ablamların evine gitmeye karar verdim. Gelen misafirlerle beraber gideceğim. Fundacığım, seni çok seviyorum gerçekten. Gelirken çocuklara hediyeler getirmiş sağ olsun. Sürpriz oldu bizim için de. Bunları şimdi size de göstermek istiyorum. Şöyle tek tek açayım. Ya şuna bayıldım ya. Bayıldım buna gerçekten. Çok tatlı değil mi? <laughs> Çok şeker. Şöyle de çok güzel bir tulum var. Şöyle kameranın açısı şimdilik benim için ters. Çünkü son dakika gitmeye karar verdik. Hızlı hızlı çekmek zorundayım. Şöyle var. Bunları kızım aldı. Lavini. Şu da oğlum almış. Gerçekten çok hoş bir gömlek. Ben aşırı beğendim. Şöyle de bir pantolon üstüne. Buradan çok çok teşekkür ederim ona. İyi ki varsın. İyi ki tanımışım. Daha nice güzel günlerimiz beraber olsun inşallah. Tanıdık.